Dünyada mesela penisilin alerjisi sabittir. Milyonda birdir. Artmaz azalmaz. Ama siz çok antibiyotik yazarsanız penisilin alerjilerinin sayısı ne olur? Artar. Oran değişmez. Sarı serum da aynı. Sarı serumun öldürme ihtimali sabittir. Ama siz her acile gelene bu takarsanız birileri ölür. Şimdi burada ne oluyor peki? Siz eğer Kur'an'ın zihniyetine göre akıl etmiyor musunuz? Akılsız bir müdahale de bana göre günah. Yani biz hepimiz bundan sorumluyuz. Yani bir yerde akıl işlemiyorsa ben orada günah olduğunu düşünüyorum.
Siz diyorsunuz ki ihtiyaç olmadığı halde sadece estetik kaygılardan ötürü ölüm tehlikesini göze alarak ameliyata girmek aptallıktır.
Evet. Evet, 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 evet. Çünkü
Bu da Kur'an'a göre de aptallık yaparsan da bu da günahtır mı diyorsunuz?
tabii, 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 tabii.
Bedenine zarar verme ihtimali.
Şimdi nasıl tabii ki. Şimdi nasıl biliyor musun?
Bu noktada birleşiyor musunuz?
Ya şimdi buradaki kavramları şey yapmayalım. Bırak başka bir konuya geçelim. Yeter estetikler ya.
Yani anestezi de bugün bir risktir. Yani şimdi sen bir anestezi alıyorsun ya. Bu bir risk kardeşim.
Hı hı.
Anesteziden uyanamayabilirsin. Bak anestezi şöyle yazar kitaplarda. Anesteziden şey gibi geliyor. Uyuyorsun, uyanıyorsun. Ya uyanamazsan?
Tabii.
Ya kalbinde bir sorun ortaya çıkarsa, ya bir solunum aresti olursa. Bak o zaman
Ya hocam sadece uyanıyorsun uyanıyorsun olsa anesteziye girmeden böyle 5 tane evrağı sana imzalatmazlar herhalde yani. Uyanamayacağın için onlar.
ben bu konuyu şöyle bitireyim. Ben hocaya katılıyorum bu konuda. Hoca zaten bu işin zaten akademisyeni zaten. Hiç akıl etmez misiniz cümlesi bence yeterlidir burada. Yani bir yerde akıl öne konmalıdır. Akıl da bilimdir zaten.